Vallahi güzelim. Boşuna gelmişim ta buralara. Ya herif beklediğimden de çakal çıktı. Meğerse araç çalıntıymış, inanabiliyor musun?
Lan Teksoy, bir de akıllı geçinirsin ha. İzmir'den karı kaldıracak adam ta İstanbullardan niye araba çalsın ya? Fena keklemişler seni. Bana bak. O çiftliğe iyi bak, tamam mı? Kesin orada bir yerde saklanıyor bunlar.
Sen, bak sen o tatlı canını hiç üzmüyorsun. Ben onları bulmadan dönmeyeceğim İzmir'e.
Bana bak. Oralarda takılma fazla. Sana burada ihtiyaç var. Benim yanımda.
Vallahi bensiz de idare etsin artık oralar. Böylelikle hem kıymetim anlaşılır.
Lan abuk subuk konuşma. Ne zaman kıymetini bilmedik senin?
Vallahi bilemem artık. Benim kıymetim bilinmiyor ama ben onu biliyorum.
Dayı kolay gelsin.
Sağ ol.
Buralarda bir sepetçi çiftliği varmış da yani ne tarafa düşüyor, uzak mı?
Bu kasabanın dışında bayağı uzak bir yer. Gel götüreyim ben seni.
Ben şey sorayım ya. Ne kadar tutar buraya?
Bir kırk elli yazar. Çiftin içinde de bayağı uzun bir yol var konağa varana kadar.
Anladım abi ya. Bence ben yürüyeyim. Yani baksana hava da çok güzel. Ne tarafta? Burası?
Şu taraftan böyle gideceksin.
Tabii. Tamam, kolay gelsin abi.
Şekerini attım ben.
Eyvallah.
Ee, ne yapacağım?
Çiftliğe gel, burası daha güvenli diyor.
E kız haklı. Her yer buradan daha güvenlidir.
Diyorsun.
E tek son tepemize bir mesan meselesi öyle değil mi?
Öyle tabii Serhat ya. Vallahi kusura bakma kardeş ya, sana da böyle yük oldum ben.
Ya o anlamda mı dedim? Ne alakası var oğlum? Saçmalama. Bizim muhabbetimiz mezara kadar biliyorsun.
Ya biliyorum tabii, bilmez miyim de işte. O zaman ben ne yapayım, toplanayım vallahi, sen beni otogar'a bırakırsın herhalde.
Saçmalama oğlum. Şimdi tüm acentaları tembihlemiştir Teksoy. Anında enselenirsin.
Hay Allah'ım, o da doğru. Ya ben burada fare gibi sıkıştım kaldım ya.
Hele dur birkaç gün daha bekleyelim. Bir ortalık durulsun. Olmadı seni Balıkesir taraflarına atarım. Oradan binersin İstanbul arabasına.
Ay benim kardeşim ya. Ya gel seni öpeyim gel.
Ya oğlum git akşam akşam işine ya.
Gel saçmalama, gel gel.
Ay Serhat'ım ya.
Abi ne haber? Var mı arayan soran?
Aa, hoş geldin hocam. Biz bugün seni beklemiyorduk kliniğe.
Hayırdır, neden?
E, sabah telefondan ulaşamayınca çiftliği aradım. Fatoş Murat Bey'in çok mühim işleri var. O bugün kliniğe gelmez dedi.
Neyse tamam abi, sen niye aramıştın beni?
Lale Gül Hanım'ın köpeği gene aşık olmuş. Yemeden içmeden kesilmiş. Sabahtan beri üç kere aradı. Mutlaka senin muayene etmen gerekiyormuş.
Allah'ım ya Rabbim, millet deliye biz akıllıya hasretiz. Abi bir daha ararsa Murat Bey yok dersin, olur biter, tamam?
Dedim dedim. Murat Bey'in bu aralar çok telaşesi var dedim. Nişan hazırlıkları falan filan var dedim. Bana bak. Bence artık o senden ümidi keser.
Abi ne güzel eğlendin öyle ya. Bak şey diyeceğim. Sen böyle yoruluyorsun, bence bir kağıda nişan sebebiyle bir iki ay kapalıyız yaz. Cama da şöyle güzelce yapıştır. Sen de rahat et, ben de rahat edeyim. Ne dersin?
Yok hocam, o kadar da değil. Ne olacak yani, ben teknisyenle ayarlarım.
Abi, hala çalışacak bir işin varken bence konuyu uzatma. Ben de bu dediklerini duymamış gibi davranayım.
Tamam hocam. Kusura bakma ya. Benimki öyle mutluluktan.
Ne güzel. Ne güzel ya. Benim işim bu zaten. Herkesi mutlu etmek.
Ya bak hemşerim, bak demedi deme. İşinden gücünden olursun ya. Ben senin için diyorum ya, sana yazık. Evin hanımı aradı beni diyorum. Ha? Hadi geçeyim.
Geçemezsin kardeşim.
Allah Allah.
Hem Mine Hanım da dışarıda. Zaten davet etmiş olsaydı haberim olurdu.
Oğlum kim bu Mine ya? Mine Hanım, Mine Hanım, bir dilinde Mine Hanım. Beni Gülizar aradı diyorum ya. Evin hanımı Gülizar. Anlamadım. Tamam ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Hadi bakalım.
Sen dur, ben arayacağım şimdi.
Kenara geç.
İyi akşamlar Necdet.
İyi akşamlar Murat Bey.
Hayırdır?
Gülizar Hanım beni çağırdı diyor da Murat Bey.
Evet. Gülizar çağırdı. Bir mahsur mu var? Sana da bir hesap verelim ya.
Yo, bir mahsuru yok. Adın ne senin?
Fettah. Ne oldu? Sorgu bitti mi? Bu nedir ya?
Ha, şu meşhur Fettah. Gel atla bırakayım ben seni Gülizar'ın yanına.
Vallahi mi ya? Ay Allah senden razı olsun ya. Yoksa ben bu küt kafaya sabaha kadar bir şey anlatamam.
Bana bak.
Tamam, tamam Necdet. Fettah Bey yabancı değil.
Hadi Neco. Kolay gelsin.
Tamam çocuklar.
Ya sen tanıyorsun ne Gülizar'ı? Çok bahsettiyse tabii benden.
Ha? Hiç dilinden düşmüyorsun.
Aynen sağ ol.
Hoş geldin.
Eyvallah ya. Sever beni Gülizar. Hadi.
Ya inanmıyorum. Vallahi billahi Fettah. Vallahi billahi.
Ya sen için.
Ya, ya dünya gözüyle seni bir daha göremeyeceğim sanmıştım.
Ay nereden çıktın sen?
Geldik işte ablam, niye göremeyeceksin ya? Ne demişler? Acı patlıcanın kırağı çalmaz. Ha? Ya gülüm, ben görünmeli sen ne kadar duygusal olmuşsun. Ne oluyor sana?
İyi hadi hayırlı uğurlu olsun. Erkek arkadaşın da geldi. Mutlu mesut oturursunuz artık.
Ya nasıl midem kazınıyor biliyor musun? Yani öleceğim ya açlıktan.
E sen geç, geç masaya.
Geç, geç.
Fettah sen toparlıyor musun?
Yok ya ne toparlama, sana öyle geliyor.
Tabii sen geç masaya, ben şimdi geliyorum. Ee, şey, <clears throat> çok teşekkürler. Gerçekten çok sağ ol. Şimdi ben Fettah'a bir şeyler hazırlayayım. Açmış da.
Sen bir yere gitme. Ee, Muratçım kal biraz daha çünkü Fettah yemeğini yedikten sonra ona kalacak bir yer bulmak lazım. E koskoca adam şuncacık evimizde kalacak hali yok yani vallahi bir alay laf olur. Geç.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.